Zeki şu şeye haber versene.
Kim abi?
Ramazan vardı aşağıda.
Nerede?
Ramazan eyvallah.
En dipte.
Ha.
Basın. Şeyi almış. Tabaklarım hocam.
Kapatsana.
Ben abi.
Sahur vakti. Yemek yiyin buyurun.
Geliyoruz. Selamünaleyküm.
Selam.
Şeyde geliyor, Bayram Bey de geliyor.
Geliyor mu?
Kahkaha atayım ya.
Yalancı bir deme. Orada da var. Yok, oğlum da. Ortada her tarafa gitme artık.
Zekeriya.
Tamamdır.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah lezi bi nimeti taat salat. Sallu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin afzalü salavattan Mevlana sınıflar medet. Ya Rabbi, bir sahur vakti daha bize nasip eyledi. Sana hamdü selamlar olsun ya Rabbim. Ya Rabbi bu sahur vaktini sen bizim hakkında hayırlısı, bu Ramazan-ı Şerif sen bizim hakkımızın hayırlısını geçirmeyi nasip et ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbi geçen sene aramızda olup da bu sene aramızda olmayan bütün maden şehitlerimizin de bu Ramazan-ı Şerif'in yüzünü günahlarını affediyor Allah'ım. Lillahi Teala Fatiha. Arılar madenciliği çalışıyoruz.
Kaç senedir madencisin abi?
23 senelik madenciyim. Askerden gelince buraya başladık. Allah'a şükürler olsun. Başladık, emekli olduk. Hala daha devam ediyoruz.
23 senedir maden ocağında helal lokma, yerin metrelerce altı.
Evet.
Neler söyleyeceksin abi?
Allah'ın izniyle. Vallahi şimdi şükür olsun Mevla'ya. Öncelikle sağlıklı bir şeyimiz var.
Bu işçiler sayesinde evimizi, barkımızı, her şeyimizi aldık. Yine bir Ramazan-ı Şerif'e geldik. Ama küskün Ramazan-ı Şerif. Neden dersiniz? Bu korona hastası bizi birbirimizden kopardı. Yani insanlığı birebir ayırdı yani. Yani bu üzücü şeyler olmasaydı daha iyi olacaktı. Vallahi ben mutluyum. Çünkü çalışmak da ibadettir. Çalışmak da ibadettir. Bu yüzden ailem de mutlu olduğuna inanıyorum. Onlar benim şu anda yoluma bakıyor. Tek emelimiz sağlıklı bir şekilde ocağa girip çıkmak Allah'ın izniyle. Başka
Ocakta peki oruç nasıl geçiyor abi? Vakit hızlı mı geçiyor? Nasıl geçiyor? İnsanlar hep böyle merak eder ya yerin altında toprağın içerisinde zaman nasıl geçer diye.
samimi söylüyorum, şu an normalde ben oruçluğa, açlığa dayanamam. Mesela birinci vardiyayken saat 3.30-4 oldu mu kan şekerim düşer benim. Ama Allah'ın izniyle oruçluyken hiçbir şey almak gelmiyor. Yani niye yemek, ne su, ne başka bir şey. Yani.
Almadım. Kan şekeri.
Gerçekten abi ya. Bak samimi söylüyorum.
Bu almadım abi.
Sözde bir de virüs var be.
Abi.
15 yıldan beri yer altında çalışıyoruz.
Yine bir Ramazan geldi malum. Siz de burada ilk sahurunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Yerin metrelerce altında ailenizden uzak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz abi?
Evet, hayırlısıyla bu sene de Ramazan ayına eriştik. Malum dünya gündeminde salgın hastalık var. Özellikle bu Ramazan biraz daha değişik olacak. Ramazan ayları her şeyiyle çok güzel ve bereketli bir şekilde geçiyordu. Bu sene biraz buruk da olsa Ramazan ayını yaşayacağız. Madencilikte Ramazan ayı gerçekten değişik bir şekilde hissedilebiliyor. Her şeyle Ramazan gerçekten bereketiyle geliyor. Yediğimiz, içtiğimiz rızkımız fazlasıyla artıyor. Ramazan,
Yer altında olmak nasıl bir şey abi? Böyle insanlar yukarıda ezanın sesini duydukları zaman oruçlarını açarken siz burada birbirinize sesleniyorsunuz. Hadi iftar vakti geldi, hadi sahur vakti geldi.
evet,
Nasıl bir duygu yani? Dışarıdaki insanlar madenciliği böyle bir düşündükleri zaman tuhaf geliyor. İnsanlara korkunç geliyor ama siz yerin metrelerce altında helal rızık peşindesiniz.
evet.
Bu nasıl bir duygu abi?
Aynı dediğiniz gibi bizim burada sahurda ve iftarda yer altında çalışan arkadaşlarımız dediğiniz gibi topun sesini veya ezanın sesini duyamıyorlar. Dolayısıyla ezana yaklaşırken, iftara veya sahura yaklaşırken arkadaşlar birbirlerine seslenerek zamanı bildiriyorlar.
O son saatlerde herkes saatine bakar, saatini birbirlerine söyler. Sofralar hazırlanır. Birlik içinde coşkuyla yemekleri yenir, iftarları yapılır, sahurları yapılır. Dışarıdan gerçekten çok farklı. Buradaki nimetiniz daha kıymetli, daha değerlidir. Dışarıdaki sofraya kesinlikle benzemeyecektir.
Dışarı tabii çorbalar, yemekler ama burada yerin altında hani derler ya bir kuru soğan çok lezzetli olur diye.
Aynen dediğiniz gibi. Hı hı.
Yer altında lezzet daha farklı oluyor, değil mi?
Aynen. Aynen dediğiniz gibi soğanın da soğanın, ekmeğin, her şeyin lezzeti ve değeri burada daha çok artıyor. Bu kesin yani.
Siz neler söylemek istersiniz? Türkiye'ye bir mesajınız var mı? Yer altından böyle bir maden işçisi olarak, madende çalışan biri olarak.
Evet, Ramazan ayı hayırlısıyla geldi. İnşallah hayırlar getirecektir tüm İslam alemine ve Türk halkına. Hayırlı bir şekilde Ramazan ayını tamamlayıp inşallah mutlu mesut bir şekilde bayramına erişiriz. Dualarımız hep iyilik yönünde, dünya barışı yönünde ve özellikle de salgın hastalığın bir an önce bitmesi yönünde olacak.
Var var, şuna bir alırsa versin ya.
Allah niyetinizi kabul etsin arkadaşlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ramazanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.